Allah kitapta gizli bir hazine olduğunu ve kendisinin bilinmek istediğini bildirmiştir bize. E, bu Allah'ın kemal sıfatının gereğidir. E, hakkal yakine, yani eşyanın e, hakikatine ulaşma çabası e, yönelişi saptırılmadığı takdirde insanın doğasında var bulunur e, ve olmalıdır da zaten. Yani çok sade bir anlatımla e, gelişme çabasının yönü şunu söyleyebiliriz ki çok doğal olarak Allah'a ulaşır. Çünkü e, nereye yönelecek e, olursak olalım e, oranın zirvesinde Allah vardır. E, ve bu bir arama yolculuğu ise e, arama yolculuğu günümüz konjonktüründe, günümüz anlayışında artık e, felsefe ve sanat yoluyla yapılıyor. E, felsefe aklın rehberliğinde, sanat e, duygunun ve ruhun rehberliğinde ilerliyor. Bu bağlamda e, konumuza e, baktığımızda hakikate e, sanatla ulaşmak veya hakikatin ifadesi için bir paylaşım ve iletişim dili olarak ortaya çıkarmak sanatı doğru olur kanaatindeyiz. E, çünkü günümüzün e, geçerli dillerinden bir tanesi bu olarak kabul ediliyor. E, modern sanatların birçoğu e, her ne kadar keçi boynuzu gibi e, olsa da, yani keçi boynuzu çiğnemek gibi olsa da, e, aralarında e, rafine duygu ve düşüncelere açılan e, kapıları da mevcut. Bu da, bu da yadsınamaz bir gerçek. Bu bahiste e, bugün günümüz, bugün bugünkü gün e, yazımızda, kendi yazımızda e, zikretmiş olduğumuz Cem Yılmaz'ın bir gösterisinde e, yapmış olduğu bir konuşma var. E, gösterisinde yapmış olduğu konuşmanın biz sadece mucize kısmını anlatmaya çalıştığı, e, aslanın Allah demesinden yola çıkarak anlattığı bir e, enstantane var. E, burada e, Allah'ın, e, aslanın Allah e, diyen aslanı bir mucizeymiş gibi birilerinin birilerine gösterme çabasında olduğunu, e, tavus kuşunun, balinanın, kaplanın, e, aslanın zaten belli başlı, başlı başına birer mucize olduğunu e, anlatıyor. E, bu anlattığı e, elhak doğrudur ama biz bu tarafıyla ilgilenmek yerine şu tarafıyla ilgilenmenin daha doğru olduğu kanaatindeyiz. Anlattığı e, kitle, muhatap olduğu kesim e, çok önemli bizim için. Çünkü e, öteki kavramının e, zuhur ettiği e, ve birlikte o öteki kavramını yaşamış olduğumuz bir kitle var karşısında. O kitleye aslında e, yaratılışın hangi tezahürü çarpıcıdır bunu göstermeye çalışıyor Allah. Belki de üzerinize düşünülmesi gereken bir e, durumu anlatıyordu Cem Yılmaz. E, bu Cem Yılmaz'ın yalın kat bir şekilde bahsettiği e, bu konu belki de o insanların aralarında hiç yüzler, yüz yüze gelmemiş insanların var olduğu bir konu. Dolayısıyla bir sanat yoluyla, bunun adını tiyatro diyebilirsiniz, gösteri diyebilirsiniz, söyleşi diyebilirsiniz. Ama bir sahne aracılığıyla e, çok güzel bir üslupla, e, sanatın üslubuyla bunu e, anlatmaya çalışıyor e, ve karşılığını da görüyor. E, bu sosyolojiyle aramızda uzak yakın mesafe bulunan bütün kesimleriyle sanat diliyle bir paylaşım yapılması bizi birbirimize yürüyebileceğimiz bir köprü olduğu kanaatindeyiz. Sanatın hakikate ulaşılabilecek bir e, araç olarak kullanılabileceğini e, düşündüğümüz gibi sanatın artık günümüzde ziyadesiyle ötekileştirilmiş olan kesimlerin de birbiriyle yakınlaşmasını sağlayacağı kanaatindeyiz.